Konumuz hayırlı işlere koşmak ve iyilik yapmak, isteyenleri de hayra teşvik etmek. Hayra zorlamak değil, hayra teşvik etmek. Bunu niçin söyledim? Hayır insanın tercihidir. Yani iman nasıl insanın tercihi ise, içinden geldiği gibi yapıyorsa, hayır da o şekildedir. Örneğin ben burada desem ki Mehmet amca bizim camimize senin durumun iyidir, halin vaktin yerindedir, bir on lira yardım et veya on bin lira yardım et desem, şimdi onun hesabını ben bilemem. Fakat o ne altında kalıyor? Zan altında kalıyor. E burada da cemaat var. Yapmasam yanlış olacak. İnsanlarda bırakmış olduğum algı durumu iyidir. Dolayısıyla onun vermiş olduğu hayır, hayır olur mu? Veyahut da o hocanın söylemiş olduğu esas hakikat olur mu? Bunu çok iyi düşünmek lazım. İnsanları zorla, baskı içerisinde hayrı teşvik etmek hayır değildir. Hayrı teşvik etmek tebliğ ile olur. Tebellüğ ederiz. Naz makamı olarak gördüğümüz yakınımıza, arkadaşımıza konuşuruz. Kendi fiili halimizle teşvik ederiz. Ne demişler? Gerçek mürşit yol gösteren değildir. Yolda beraber yürüyendir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunun en büyük örneğidir. Cömertlikte, mertlikte, cesarette, kalp yumuşaklığında, sevgide her şeyin en önündeydi ki onun, önün, onun arkasından gittiler. Dolayısıyla Allah bu manada bizlere öncü bir sorumluluk nasip eylesin. Bunu önce kendi nefsimizde, sonra aile efradımızda ve zürriyetimize sirayet edebilecek bir kalitede Allah nasip eylesin hepimize. Şimdi Allahu Teala, Allahu Azimuşşan buyuruyor ki Festebikul hayrat. Bakara suresinin yüz kırk sekizinci ayeti celilesinde Allah bize bir iman aşısı yapıyor. Festebiku müsabaka derler. Aynı kökten gelir. Müsabaka yapınız. Yani yarışınız. Ne de el hayrat. Hayırda yarışınız. Fesatlıkta, dedikoduda, şerde, ayıbını hüner zanneden bir toplumun içerisindeki o toplumun içerisine uyup ayıbını hüner zanneder bir eda ile yapma diyor. Hayırda yarışın diyor. Hayır ne demek? İnsanın kendi kalbinden gelendir. Orada ne vardır? Hiçbir yere sığmadım, kulumun kalbine sığdım. Bizim derdimiz Allah'ı kalbimize misafir edebilecek bir temizliğe açmak. Bir insan tek başına kalbini temizleyebilir mi? Temizleyemiyor. Ancak Allah'tan yardım diliyor. Allah'ım kalbim temiz olsun ki sen benim kalbime gel. Şu bedenim bir rahatlasın. Şu bedenim bir lezzete ersin. Senin huzurundaki duruşum Resulullah'ın tabiriyle benim şehvetim olsun. Şehvetimin üzerine çıksın diye insanın hayrı Allah'tan dileyip bu yönüyle temayül etmesi lazım. Yani bedenini o yönüyle hareketlendirmesi lazım. Nasıl ki bir evladı olur insanın canından daha tatlı. İnsanın evladı en yumuşak karnı.
En zayıf tarafıdır insanın evladı. Bir imtihandır, insan tefekkür eder. Evladın gece ateşi çıksa, sen de gece yarısına kadar çalışmış, yorgun, bitkin düşmüş bir halde, evladını o halde görsen, ya ben biraz dinleneyim, ondan sonra hastaneye götürürüm der misin? Demezsin diyor sanki lisan haliyle Allah bizlere. Sizler beni annenizden, babanızdan, evladınızdan, malınızdan daha çok sevmedikçe gerçek manada iyiliğe, Allah'ın iyidir dediği kişilerin zümresine erişemeyeceksiniz. Bu tabii ki buna niyet etmek lazım. Bu öyle anlatıldığı gibi bedeli ödenmemiş olan sözleri ediyoruz biz burada. Allahu Teala Azze ve Celle şu Kur'an-ı Kerim'i yazarken, bizlere gönderirken bir kitap olarak göndermedi, bir hitap olarak gönderdi. Bir hitaptır bu. Yani bir kitap değildir. Ben bir kitabı istersem okurum, istersem okumam. Ama Allah hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım diye bağırıyor. Veya i'lemu, ey kulum, kulum bil ki diyor, festebikul hayrat, iyilikte yarışın diyor. Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayeti celilesi, Allah İmam Nevevi rahmetullahi aleyh'ten razı olsun o kadar güzel sıralamış ki وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Bir insan Allah'tan korkarsa dünyadan kaçar, dünyanın peşinde koşar. Şairin dediği gibi derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Dolayısıyla Rabbinizin mağfireti ile genişliği yer ile gök arası kadar olan ve Allah'tan korkanlar için hazırlanmış olan cennete koşunuz. Demek ki bir insanın sadece ilahi ente maksudi, ya Rabbi benim maksadım sensin, senin rızanı kazanmak olursa ve ne oluyor? Hayırda yarışmış oluyor. Hayırda yarışan, hayırda koşan bir insan nereye doğru koştuğunu Allahu Teala söylüyor. Allahu Teala Azze ve Celle bir şey yap diyorsa bize merhamet ediyor ki sana vermek istiyorum kulum diyor.